Örgütü elebaşılarından Murat Karayılan'la görüşmüştü. Karayılan bir takım mesajlar verdi. Bu mesajlar ne kadar samimi, ne kadar inandırıcı, taktiksel mi, örgüt bir yol ayrımında mı? Bütün bu konuları değerlendireceğiz. Konuğumuz da Uluslararası İlişkiler ve Stratejik Analizler Merkezi Başkanı Sinan Oğan. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sayın Oğan, hemen şu soruyu sorarak başlayalım. Nasıl genel bir değerlendirme yaparız Karayılan'ın bu sözleriyle ilgili?
Şimdi Murat Karayılan'ın ciddi bir imaj çalışması yaptığı çok belli. Biz işte özür diliyoruz, şimdiye kadar sivillere de zarar verdik. Bundan sonra zarar vermeyeceğiz derken sanki bir karşımızda ciddi bir kurum varmış, uluslararası bir örgüt varmış veyahut da bir devlet varmış gibi hareket ediyor. Zaten bir terör örgütü ve 40 bin kişinin hayatına mal olmuş, 40 bin kişinin canını almış bir terör örgütü. Siz nasıl söylersiniz? İşte arada birkaç tane daha sivil öldü, bunlar için özür dileriz. Ama öteki şehit olan askerler, sıradan vatandaşlar için hiçbir şey söylemiyorsunuz. Bakınız, PKK terör örgütü camide imamı, okulda öğretmeni, görevi başındaki polisi, kışlada askeri, kundakta bebeği, evinde namaz kılarken yaşlı 80 yaşındaki insanımızı katletmiştir.
Evet.
Şimdi kalkın bir özür dileyin. Gerekirse özür de dileriz.
O da gerekirse özür dileriz. Evet.
Yani özür de dilemiyor.
Evet.
Gerekirse özür dileyecekler. Ne olacak? Ondan sonra 40 bin insanın üzerine bir örtü örteceğiz. Yok öyle bir şey.
Zaten şöyle bir şey de söylemiş. Uzarsa karşılıklı kayıplar daha fazla olur. Yani hani bir taraftan bir olumlu mesaj verir gibi
Şimdi
Bir de gözdağı var değil mi?
davranıp ama bir taraftan da bir tırnak içinde tehdit var.
ama bir taraftan da tehdidi elden bırakmıyor.
Evet.
Yani öyle de bir sıkıntı var. Ve şartlarını hemen peşinden sıralıyor. Yani şu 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 şartları Türkiye yerine getirmezse o zaman da can kaybı daha fazla olur. Tabii can kaybı olmasını kimse istemez. Kim olursa olsun can kaybı olmasın. Bu sıradan bir Kürt vatandaşımız için de geçerlidir. Bir şekilde kandırılıp dağa çıkarılmış insanımız için de geçerlidir. Elbette ki Türk insanı, Türk askeri, Türk polisi için de geçerlidir. Ama devletin görevi budur. Eğer devlete birisi karşı geliyorsa, devlete birisi silah çekiyorsa devlet devletliğini yapmalı, vatandaşını korumalı, ülkesini korumalı, sınırını korumalıdır. Bunun için gerekiyorsa elbette ki askeri de şehit olacaktır, polis de şehit olacaktır. Sıradan bütün vatandaşı da bu uğurda can verecektir. Çanakkale'de bu canı vermedik mi? Ama bunu kimse istemez.
Ama şehit olmaması için de işte bütün uğraşlar verilmelidir bir taraftan.
Neden böyle bir şey olsun? Bütün çabalar harcanmalıdır.
Evet yani.
Bütün bu konuda kime hangi görev düşüyorsa bu yapılmalıdır. Ama bu olmasın diye bir şeyleri terör örgütüne teslim etmek, terör örgütünün istediklerini kabul etmek gibi bir şey söz konusu değildir.
Peki başka bir soru yönelttik.
Hiçbir devlet bunu yapmaz. Hele ki Türkiye gibi büyük bir devlet bunu asla yapmaz.
Başka bir soru yönelttik Sayın Oğan. Dedi ki PKK yeni bir taktik mi uyguluyor?
Evet.
Ne diyorsunuz?
Yeni bir taktik
Nedir o?
Nedir o taktik?
PKK, bakınız, PKK terör örgütü İmaj değiştirmeye çalışıyor. Silahı elinde tutacak, daha önce kanlı bir terör örgütüyken şimdi yarı silahlı veya tam silahlı bir siyasal örgüte dönüşmeye çalışıyor. PKK terör örgütü o klasik tabirle düz ovada siyaset yapmaya hevesli ama hiçbir şekilde de silahı elinden bırakmak istemiyor. Acaba benim şartlarım yarın yerine getirilmezse diye her zaman bir elinin altında tehdit unsuru olsun istiyor.
Nedir peki sizce o şartlar? Biraz böyle kimi zaman soyut bir kavram gibi tartışılıyor.
Yok yok yok, hayır hayır hayır. Çok net talepler söz konusu. Özerklik deniyor.
Evet.
Yani PKK'nın dağdaki teröristi inecek, gelecek. O özerk denilen dedikleri yerde peşmerge kıyafetini, terörist kıyafetini çıkaracak bir üniformalı yerel milis gücü olacak. Bunu evet.
Zaten kendi işlerinde öyle yaşamaya başlamadılar mı şimdi yavaş yavaş?
Evet, evet. Yani terörist silahlı bir...
Ama bunun olamayacağı da devletin zirvesinde çok net bir şekilde ortaya konmadı mı?
Tabii ki olamaz.
Yani
Yani bu normal hiçbir devlette olamaz. O sebepledir ki zaten bugün silahını bırakıp gelip teslim olmuyor. Gelip bugün silahını bırakıp pişman olduk deyip pişmanlık yasasından faydalanmıyor. Bunu zorla kabul ettirmeye çalışıyor. Silahı elinde tutarak bunu kabul ettirmeye çalışıyor. Tabii bu değil. Yani sadece ayrı bir coğrafyadan bahsedilmiyor. Evet, coğrafyamız ayrı olacak ama ayrılmayacağız. Merkezi hükümetten bütçe alacağız. Biz burada istediğimizi yapacağız ama onun dışında da bizim bütün ihtiyaçlarımız merkezi bütçeden karşılanacak. Ana dilde eğitim göreceğiz. Ayrı bir bayrağımız olacak. Ayrı bir yapımız olacak. Ayrı bir seçimimiz olacak, seçmenimiz olacak. Yani sadece adı özerk olacak ama aslında bağımsız bir devlet gibi devlet içerisinde adeta devlet kurmak isteyeceklerdir.
peki siz merkez olarak işin aynı zamanda işin diplomasi boyutunu da inceliyorsunuz, mercek altına alıyorsunuz.
Evet.
Ne dersiniz şöyle bir analiz yapsak? Sonuçta Türkiye'de çok ciddi demokratikleşme hamleleri yapılıyor.
Evet.
Bir demokratik iklim var.
Evet.
Terörü aynı zamanda bir şekilde törpüleyen bir iklimden bahsedebiliriz. Aynı zamanda artık Amerika yavaş yavaş Irak'tan çekiliyor. Dolayısıyla bölgede bir terör örgütünün varlığını en azından iyimser bir şekilde baktığımızda Amerika da istemiyor.
Hı hı.
Keza Türkiye Suriye ile bu anlamda bir işbirliği yapıyor, İran'la bir işbirliği yapıyor. Bütün bu gerçekler, bütün bu fotoğraf artık örgütü de belli bir noktaya getirmedi mi sizce?
Şimdi tabii bu işlerin konjonktürle de doğrudan alakası vardır. Eğer Amerika bugün Türkiye ile terör konusunda işbirliğine istekli ise, eğer Irak'ın kuzeyindeki yönetim, işte Neçirvan Barzani Türkiye'deydi, istekli.
İstekli mi?
Neden istekli? Amerika oradan çekildikten sonra Arapların oradaki Kürtlere karşı ciddi bir hıncı var tabiri caizse. Neden var? Çünkü Amerika oradayken Kürtlerin hak ettiklerinden çok daha fazlasını elde ettiğini düşünüyor. Ve Araplar eğer Amerika aradan çekilirse bunu geri alacaklardır. Şimdi oradaki Kürtlerin biri tarafından korunması lazım. O biri de elbette ki en yakındaki en büyük güç olan Türkiye'dir.
Daha dün bir Kürt kedisini bile vermeyiz diyenler bugün bu konuda Türkiye ile her türlü işbirliğine hazırız noktasına gelmişlerdir. Bu elbette konjonktürün de bir neticesidir ve Türkiye'nin çalışmalarının da bu arada bir neticesidir. Ama unutmamak lazım ki bugün konjonktür bu şekildedir. Yarın başka bir şekilde konjonktür dönüşebilir. O sebeple bugün bu konjonktürü yakalamışken bunu sonuna kadar kullanmakta fayda vardır.
Peki şey diyebilir miyiz? Yani barış ve demokrasi, demokratik özerklik kisvesi altında bir gözdağı ve tehdit unsuru içeren açıklamalar geldi bugün Karayılan'dan diyebilir miyiz?
Sadece Karayılan'dan gelmiyor. Bakınız televizyonda bağımsız olarak kendilerini adleden veyahut da Kürt aydını olarak kendilerini addeden veyahut da meclis çatısı altında BDP, Barış ve Demokrasi Partisi milletvekilleri demokratik bir takım ifadelerin hemen ardından ama bunlar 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 olmazsa biz Anadolu tabiriyle söke söke de alacağızı demekten de hiçbir şekilde geri durmuyorlar.
Evet.
Bu bir
Hatta şöyle de bir açıklama var. Türkiye artık bunu zorunlu olarak değil, gönüllü olarak kabul etsin.
evet. Bu bir demokratik söylem değil. Bakınız. Demokratik söylem öncelikle bu insanların hepsinin, bu örgütlerin hepsinin terörü bir defa kesin bir dille dışlamasıyla olur. Teröre kesin bir dille hayır diyeceksiniz. Terörle ve teröristle aranızda mesafe koyacaksınız. Teröriste terörist demeyeceksiniz. Teröriste sayın diyeceksiniz terörist başına. Terör örgütünü artık adeta kutsayacak bir noktaya geleceksiniz.
Ama son zamanlarda örneğin Ahmet Türk'ten ya da o cepheden ciddi anlamda terörü eleştiren, terörü yargılayan, bir şekilde terörü kritize eden mesajlar da almaya başladık. Hani birazcık bir söylem ve söylem değişikliği var gibi.
Şimdi bakınız, şiddet, hayır. Şiddet kritize ediliyor. Terör örgütü kritize edilmiyor. Orada ince bir ayrıntı vardır.
İkisi arasında fark var diyorsunuz.
Fark var.
Peki devam edeceğiz.
Şiddet ve şiddet derken tek taraflı bir şiddetten de bahsedilmiyor.
Hı hı. Biz burada varlığımızı sürdürmeye devam edeceğiz ama ölümler olmasın.
Devletin de şiddet uyguladığı burada ifade ediliyor. Dolayısıyla keşke öyle olsa, terör örgütü lanetlense, şiddet lanetleniyor ve bunun içerisine devlet de katılıyor.
Hı.
Devlet şiddet uygulamaz. Devlet kendisini savunur, vatandaşını savunur ve bunu hiç kimse şiddet olarak yansıtamaz.
Peki devam edeceğiz Sayın Oğan. Star Gazetesi.